Biz şimdi iki yazar arkadaşımızla da konuştuğumuzda gençlere yazmak konusunda birbirlerinden bağımsız ve birbirlerinden haberleri olmadan ikisi de aslında hayatı yalanlar üzerine kurmak ve bir şeyleri sürekli saklamak üzerine yazdılar. O yüzden ben şimdi ikisine de ayrı ayrı sormak istiyorum. Hatta Müge şöyle bir cümle kullanıyor. Yalan bu dünyada gerçeğin kendinden daha hükümlü diyor kitabında. Ki galiba Türkiye için çok güzel bir söz bu. Gençleri yalan konusunda sürekli ikaz ediyoruz. Yalan söyleme. Ama daha doğdukları andan itibaren biz onlara yalan söylemeye başlıyoruz. Hepimize herhalde söylenmiştir. Şeker yeme, aslında tadı acı onun falan gibi. Böyle minikten itibaren başlıyoruz ve sonra bu böyle bir yaşam tarzı haline geliyor. Gençler bize yalan söylesin istemiyoruz ama biz onlara sıkı yalanlar söylüyoruz ve sonuçta resmi tarihimizde yalanlar edebiyatı olarak karşımızda duruyor. Ben ikinize de ayrı ayrı soracağım. Önce Ahmet size sorayım. Çünkü Bedo'nun da hayatında hani burada çok da bir kitapları açık konuşmuyoruz, okumak isteyenler var. Ama yine de bir derin yalan üzerine, yalan demeyelim, bir saklama hali üzerine kurulu bir kitap. Böyle bir şeyi gençlere anlatmak ihtiyacı ya da böyle bir sorun nasıl düşündün? Hani bu konuyu bizimle paylaşır mısın?
Aslında hani oturup çok uzun boylu düşünmedim. Biraz da ben öyle yazıyorum. Yani yazacağım pek bilmeden oturup yazdığım için ama tabii o hayatın kodları içerisinde oluşuyor. Yazdıktan sonra da oturup düşünüyorum zaten. Hani niye ben bunu yazdım? Kitap için düşündüğümde biraz da kendi yeğenimi düşündüm. Benim 10 yaşında bir yeğenim var. En korktuğu şey mesela ölmek. Şimdi ölmek zaten çok doğal bir kavram ama orada başka bir şey var. Şimdi ben 10 yaşındayken ben küçük bir kasabada büyüdüm. Bizim ölümle ilişkimiz böyle değildi. Çünkü orada mesela benim doğduğum evde, doğduğum orta odada ben doğdum, hala o halı durur, o halının üzerinde doğmuşum. Yani orada eve gelmişim. Ben sonra onu çok iyi biliyorum. O odada babaannem öldü, dedem öldü. Yine o halının üzerinde. Yani biz doğduğumuz ve öldüğümüz yerler aynı yerlerdi. Benim çocukluğumda bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, yaşlı insanlarımız bizden uzak hastane odalarında bizden kaçırılarak ölmüyorlardı. Bizim yanımızda ölüyorlardı ve ölümle yaşam çok iç içe geçmiş ve çok doğal bir süreçti. Dolayısıyla biz ölümden bugünkü benim yeğenimin korktuğu gibi bir Varoluşsal çok ciddi bir korku hissetmiyorduk açıkçası. Yani yaşıyoruz, yeşil, mutluyum. Annem öyle anlatırdı. Hani hepimiz doğduk. Doğduk ve öleceğiz diye bir orada bir döngü vardı. Yani o aslında ölüm gerçeği bir yalan üzerine değil de yüzleşme üzerine kuruluydu. Ve biz daha mutlu oluyorduk. Daha mutlu bir hayat, daha doğrusu daha sahici bir hayatımız vardı. Şimdi bu yalan meselesine baktığımızda, buradan çıktığımızda Türkiye'de aslında bir yönetim biçimi, bir idare etme biçimi ve sürdürme biçimi olarak yani yalan ve yüzleşmeden kaçma gibi bir durum var. Evet. Dolayısıyla bu aslında bizim sahici bir hayat yaşama şansımızı elimizden alıyor. Bu gerçeklerle yüzleşmekten kaçtıkça, üstünü örttükçe daha yapay bir hayatımız oluyor ve daha ciddi korkularımız oluyor aslında. Tabii korku da yönetenler için bir avantaj. Bunun üzerinden bir sürü yönetim şekli inşa ediliyor. Sanırım ben bu dürtüyle veya işte yeğenimi düşündüğüm için böyle bir şey yazmış olabilirim diye düşünüyorum.
Ahmet yapay hayat dedi. Hakikaten yaşamlarımız baktığımızda suni tatlandırıcılarla belki şeker yeme diye ilk baştan şartlandırılabilir. Geçip gidiyor. Açıkçası sadece bir yazar olarak değil, bir insan olarak da bundan son derece hep o iletişimi aramaya çalışmak. Benim kitapta vermeye çalıştığım da buydu esasen. Hani 18 yaşındaki iki insanın, Funda'nın ve Juju'nun sahipsiz, tüm bu sunilik içerisinde, suni tatlandırıcıların içerisinde oluşmuş yaşamda birbirlerine sahip çıkmaları. Yani arkadaşlık da esasen ve o arkadaşlığın yaratabileceği iyi günde, kötü günde, düz yolda, sarpa yolda ya da işte ne bileyim çamurlu yolda birlikte durabilmek ve ancak birlikte durabilirsek bir şeylere karşı durabiliriz duygusunu iyi ya da kötü yaşamış olmaları. Şunu hemen belirteyim ki ikisi de böyle büyük ulvi ideolojilerin peşinde koşan insanlar değil. Ama vicdanlarıyla, ya yaşam başka bir şey olmalı kardeşim ruhlarıyla, tepkileriyle, yani çok insani bulabileceğimiz tepkilerle bir şeyleri arayan iki tane genç. Ve bu işte aslında toplumda sürekli olarak Ahmet'in de ifade ettiği gibi ötelendiği için biz bir türlü buluşamıyoruz. Hem birbirimizle buluşamıyoruz, hem geçmişimizle buluşamıyoruz, hem de şimdiki zamanımızı hakkını vererek yaşama şansını elde edemiyoruz. Peki bu neye yol açıyor? Sürekli olarak karşımızdakini düşman kılıfıyla adlandırarak oluşturulmuş bir yaşam.
O kesinlikle bana karşı. O zaten bilmem ne yaptı. O zaten benden değil. Onun zaten şu defekti var. O zaten şunu sevmiyor. O zaten şu ağaçları daha çok seviyor şeklindeki yaklaşımlarla düştüğümüz açmazlar. Oysa baktığımızda belki edebiyatın da sanatın bize sürekli olarak vermeye çalıştığı şey de bu. Her şey bizim için. O bütünlüğü görebilirsek, o yaşamın gerçekliğine ve hakikatine, bunu sürekli olarak geliyorum, hakikatine erebilirsek, bilginin ötesinde bilgelik dediğimiz bir noktaya varabilirsek, aslında birbirimizin düşmanı değil, birbirimizin tamamlayıcısı, birbirimizin arkadaşı olduğumuzu fark edeceğiz. Ve bu arkadaşlıkta elbette savrulmalar olacak. Juju ile Funda boğaz boğaza geliyorlar. Çatışıyorlar, çekişiyorlar ama bir yere varabiliyorlar. Bu yüzden de sanırım bu kitabın bir diğer mesajı, yan yana durabilirsek iyi oluruz duygusu.